Mekik Oyacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün mekik e, örmek isteyenler için sıfırdan e, başlayanlar, yani mekiği duymuş ama hiç örmemiş, öğrenenlerden de görmeyen kişiler için sıfırdan bir video çekeceğim. E, çeşitli mekik modelleri var. Ben en çok kolayıma giden benim bu mekik modeli. Şunlar da e, yapısı itibarıyla biraz kaygan, biraz e, fazla ip sarılmıyor. Bunlar orta daha büyük ve e, farklı mekikler de var. Onlar bana hiç kullanışlı gelmedi. Bir de e, bunun bu şekilde döndürülmesi beni ip sararken e, kolayıma geliyor. E, ellerim için kusura bakmayın. Bahçe bostan işleriyle de uğraştığım için ellerim biraz e, sorunlu. Yaz döneminde biraz da bahçe bostan işlerine baktım. E, pembe bir ipimle ilk önce mekiğimi sarıyorum. Bu şekilde ipimi iç orta bölgesine tutturuyorum ve yumak sarar gibi sarıyorum. Bu şekilde. Ee, sürekli aynı taraftan doldurmuyoruz. Bazen de bu şekilde sarıyoruz. Tersine geldiği için bir alttan bir şekilde. Tekrar şurayı bir tarafa yağarsak sonra düğüm olabiliyor. Mekik gevşek, ipler gevşek olursa sorun yaşıyoruz. Ben bu videoda düğüm atmayı ve pırpır yapmayı öğreteceğim. E, mekik örme yöntemleri iki çeşit olmaktadır. Bir düz mekik dediğimiz çift iple, çift mekikle, e, alt ipiyle yapılan bir model. Bir de tek iple, tek mekikle e, çekme mekik olarak da bilinen mekik örme.
Alt ipi ayrıca başka bir renk kullanacaksak düğüm atıyoruz. Ama ben burada koparmıyorum. Alt ip olarak da kendi gövdesini kullanacağım. İp yukarıdan olacak şekilde ve ne çok dibe ne de çok arkaya tutuyoruz. Elinize nasıl rahat gelirse o şekilde ama en ideali ortaya tutmaktır. Orta parmağımızla ipi arkaya atıp şu iki ipi mekikle parmağımızın arasından geçirip tekrar baş parmak tarafından geri dönüyoruz ve sıkıyoruz. Sonra baş tarafı, baş parmak tarafı ipi atıyoruz. Eğer böyle durmadıysa şu parmakla da destek alabiliriz. Bu sefer ipi attığımızın tam tersi yönünde baş parmağımızın arasından geçiriyoruz mekikle. Şu arkası şu ipin ortasına gelecek şekilde çıkarıyoruz ki burada bir düğüm olur. Bu bir çift düğüm yaptıktan sonra şu bir tarafı gevşek, bir tarafı sert oluyor. Bu gevşek olan sonra ipi çekmemize yarar. Bu şekilde sert olan taraftan örmeye başlıyoruz. Her zaman çift düğüm olur. Önce bu taraftan, sonra baş parmak tarafından. Buradaki şey şuradan hiçbir şey yapmasak da şu mekiği buradan geçirip şu ipin burasından geçmesini sağlamaktır. Yani şuradan geçiriyoruz. Yani parmaklarımızı kullanmasak da şöyle geçiriyoruz. O yüzden onu o düğümleri atabilmek için daha kolay bir şekilde şu parmağı tutup şu arasından geçiriyoruz. Geri geliyoruz ve çekiyoruz. Bir baş parmak tarafın, bir işaret parmağı tarafı, bir baş parmak tarafın. Bu şekilde mekikteki düğüm daima çift olur. Bir düğüm bir çifttir. Bir tümsek oluşturuyor böyle. Bu şekilde. Buradaki maksat bu tam dibinde sıkıştırmak. Şu ipler böyle e, dağınık durursa bu zincir gevşer şu taraftaki ve düğüm düzgün olarak durmaz. Bu şekilde e, kirpik yapacağımız zaman yine bu tarafa veriyoruz. Ancak şurayı kapatmıyoruz. Kapatmadan ip açıkta duruyor ve parmaklarımızın içinde tutuyoruz. İkinci düğümü yaptığımızda onu bu burada sıkıştırıyoruz ve çekiyoruz. Bu şekilde pırpırımız oluşmuş oluyor. Pırpırı yaptıktan sonra bir çift düğüm yapıyoruz. Tekrar ikinci pırpırı yapıyoruz. Bu şekilde düğüm atıyoruz. Çift pırpır yapıyoruz ve kapatıyoruz. Düğüm boşluk oluşması gerekiyor. Yani pırpırlar arasında bu düğümsüz pırpırlar da yapılıyor. Ancak daha düzenli bu şekilde tercih edenler için pırpır bu şekilde. Bu sayı tabi yapacağınız örneğe göre değişiyor. Ama ben burada sadece pırpırı göstermek için yaptım. Bu şekilde pırpırlarımızı yapıyoruz. Sonra yine burada belirli bir sayıda düğümleri atıyoruz ve kapatıyoruz. Alt ipi çektiğimizde kapatmış oluyoruz. Buradaki maksadım bir model örnek çıkarmak değil zaten. Düğüm atmayı ve pırpır yapmayı öğretmek içindi. Bu şekilde de bir çiçeğimiz oluşmuş oldu. Buradaki e, belli devam edeceğim bir örnekse tekrar bunun dibine düğüm atarak sıkıştırıyoruz. Bu şekilde bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten düğümleri atıyoruz. Buradaki önemli hareket şu parmağı tutup arkasından geçiriyoruz. Düğümü oluşturmuş oluyoruz. Bu bölümümüz burada bitsin. Fazla uzun uzun videolar yapıp sıkmak istemiyorum. Daha sonra bir örnek model çıkartma videosuyla devam edeceğim. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Sağlıkla, hoşça kalın.